Herkese selam arkadaşlar. Bugün Yamaha Premium'un Ankara'daki yeni şubesindeyiz. Bugün test günlerimiz var. Cumartesi ve pazar. Bugün günlerden pazar. Yağmurlu bir gün. Yağmurlu bir günde gittik, motorumuzu kullandık. Dün de kullanmıştık. Bugün de kullandık. Ve arkanızda yeni XMAX 250 Tech Max paketi. Gerçekten de daha güzel olduğunu düşünüyorum bu yeni paketin ve bu rengi çok beğendim. Ayrıca bu renk var. Yeşil rengi var. Bir de şöyle bir siyahımsı morumsu bir rengi var. Biz en çok bu rengini beğendik. Çok daha güzel gösteriyor motor kendini bu renkte. Şöyle yeni özellikleri var artık bu motorun. Yeni özelliklerinden, yani en güzel özelliklerinden bir tanesi de şöyle bir açtığımız zaman elektrikli ön camı oldu. Şöyle hemen size de hızlıca bir gösterelim. Şöyle ekranı okeyleyelim. Şöyle aşağı ve yukarı oynatabildiğimiz yeni bir elektrikli ön camımız var ve boyutu da gerçekten çok iyi. Neredeyse rüzgar almıyorsunuz denecek kadar iyi. Daha önceki farlarımız yine aynı şekilde, yani 2024'te üretilen kasadakiyle aynı farlarımız var. Farlar da gayet başarılı önceki seriye göre. Uzun farları da gayet iyi. Yani ilk çıkan serilerde biliyorsunuz 2019'dan beri çıkanlarda uzun far neredeyse yok denecek kadar kötüydü. Bunlar da o sorunu çözdüler. Gayet de iyi oldu. Burada bir Amerikan parklarımız var. Sürekli yanıyor ve aynı şekilde bunları sinyal olarak da kullanabiliyoruz. Gerçekten de güzel bir görüntü sağlıyor. Şöyle bir ekrana gelecek olursak ekranımız da yenilendi. Artık yeni bir ekranımız var. Şöyle bir çıkış yapalım. Böyle yine iki parçadan oluşan bir ekran. 2024'te yenilenen kasada Tech Max olanında iki tane altlı üstlüydü. Artık yan yana geldi. Düz paketlerde ise tek ekrandı. Bu Tech Max paketinde artık yan yana geldi ekran ve daha güzel oldu. Birazcık da büyümüş zaten ekran. Sol tarafta hız göstergemizi, yakıt göstergemizi ve kilometremizi görebiliyoruz. Sağ tarafta ise şöyle tuş takımını da çekelim. Ve tuş takımımız da yenilendi. Şöyle geri gelip şöyle bir kere bastığımız zaman buradan işte telefonumuzu bağladıktan sonra hem ayarlarımıza hem cam ayarlarına, telefonu bağladıktan sonra müzik kısmına ya da işte odometre, trip metreleri görebiliyoruz. Ve üzerinde Garmin'in ücretsiz gelen navigasyonu var. Bu sayede telefonumuzu bağladıktan sonra navigasyonumuz oraya tamamen geliyor. Yani geliyor dediğim, oradan navigasyonumuzu görüp gideceğimiz yola rahat bir şekilde ulaşabiliyoruz. Burada da cam ayarımız var. Şöyle aşağı yukarı yaptığımız zaman güzel bir camımız olmuş. Ebatı da iyi. Şöyle ortaya bir kere bastığımız zaman ise bize Yakıt bilgileri, işte anlık yakıt, ortalama yakıt, gideceğimiz yol, trip bilgileri, işte hava sıcaklığı, su sıcaklığı, yani motorun ısısını gösteriyor. Bir de bataryayı gösteren bir ekranımız var. İşte ortalama hızımız, ortalama yakıtımız gibi birçok bilgiyi içerisinde gösteriyor. Şöyle bir kere daha buna bastığımız zaman, yani bu bir kolay tuş gibi bir şey, şöyle bir kere basıyoruz. Bu bilgileri bir kere daha bastığımızda cama ulaşıyor. Camı buradan kolayca yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Bir kez daha aynalarımız gerçekten bunlar daha güzel, daha profesyonel ve daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında şöyle yine aynı şekilde anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Açtığımız zaman ekranımız kendisini uyandırıyor. Şöyle kapatıp burada bastığımız zaman sele altımız şöyle 44,5-45 litreye yakın bir sele hacmimiz var. Gayet yeterli bir ebat. Bu Forza'dan biraz daha geniş ve içerisinde ışık var. Daha geniş olduğu için kaskımız rahatlıkla sığıyor buna. İki kask alabiliyor sorunsuz bir şekilde. Ve şöyle zaten sesten de anlaşıldığı gibi şöyle son derece kaliteli. Ve bunun selesi gerçekten çok konforlu. Biliyorsunuz biz Forza kullanıyorduk. Forza'mızı sattık. Kısmetse bir tane bundan alacağız. İki kişi bu çok daha rahat. Test ettik. Yani şu Forza'da iki kişi oturduğumuz zaman arkadaki Arçın'ın şu bacak sorunu vardı. Bacaklarını acıtıyordu şunlar bir süre sonra. Ve koltuk bunda Forza'dan çok çok daha rahat. Bu Tech Max paketinde konfor seleyle geliyor. Özel jelli bir sele. Gerçekten güzel. Şöyle üstüne oturduğum zaman ise şöyle ön cam ebatı çok iyi. Şöyle üstüne oturduğumuz zaman ise 1.80 boyunda ve yere rahatlıkla basabiliyorum. Yüksekliği gayet yeterli seviyede. Lastik ebatlarımız yine 15 ve 14 Michelin lastiklerle geliyor. Michelin City Grip'lerle. Zaten gayet iyi bir lastik. Önde ve arkada ABS'miz var. Önde çift kanallı, arkada tek kanallı bir ABS'miz var. Frenlerine gelecek olursak X-Max'in frenleri genel olarak biraz daha zayıftı ama bu yeni paketle beraber gerçekten iyi olmuş. Kullandık. Amortisörlerle beraber de gayet tok olmuş ve iyi bir şekilde durdurabiliyor. Böyle yeni nesil bir egzozumuz var. Büyükçesine ve üzerindeki bu piyano bilek detayı gerçekten güzel. Arka amortisörlerimiz ise ayarlı, yani elle ayarlayabildiğimiz iki adet sollu sağlı amortisörümüz var. Yeni amortisörler artık daha iyi. Yani eskisi sertti. Bu birazcık daha iyi ama motor gerçekten şöyle söyleyeyim, tok bir motor olmuş. Şimdi ben Forza kullandıktan sonra buna geçtiğim zaman gayet böyle tok, böyle işte laçka olmayan bir motor diyebilirim. Setlerde falan böyle gayet pıtır pıtır, sorunsuz, sessiz bir motor. Motor bloğunda ise 249 cc tek silindirli sıvı soğutmalı bir bloğumuz var. 22,5 beygir ve 24.2 Nm tork verilerine sahip. Yani standart bir veri bu. Diğer 250 cc'lerle 3 aşağı 5 yukarı aynı ama bunun çekişi gerçekten de torktan dolayı biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Tech Max paketinde gelen özelliklerden ise buralar böyle bir kaplamalı, alkantara kaplama, sağlı sollu ve böyle metal basamaklarımız var ve yumuşak selemizle birlikte geliyor. Bir de yeni ekran, yani büyük ekranla birlikte geliyor Tech Max paketi. Şöyle gel. Bu düz paketi motorun. Düz modelinde ise farklı olarak gösteriyorum. Bu direkt 250 olarak geçiyor. Bunda konfor sele yok. İşte böyle elciklerimiz farklı. Burada böyle kaplamalarımız yok. Bir de ayak koyduğumuz paspaslarımız metal değil. Son olarak da ekran bunda birazcık daha küçük. Yani eski ekran var. Elektrikli ön camımız da bunda mevcut değil. Anahtarsız çalıştırmamızda ise şöyle açalım. Şöyle çantasında bir tane tek anahtarla geliyor. Anahtar da değişti. Artık şöyle bir tık daha böyle kasasını değiştirmişler, oynamışlar. Uzaklaştığımız için ötüyor. Ve yanında gelen seleyi açmamız için olan anahtarlarıyla geliyor. Bir de anahtarını kaybedersek diye kodumuz var. Bu kodun nasıl çalıştığını biliyor musunuz bilmiyorum. Anlatayım isterseniz kısaca. Şöyle geldim. Tuşumuza böyle bastığımız zaman bir kere uzun yanıp sönmeye başladıktan sonra motorumuz kilitleniyor. Yani bakın hiçbir şekilde açmıyor anahtar olmasına rağmen. Bunu açmak için içerisinde çıkan kodumuz var. Kod ile nasıl olduğunu göstereceğim. Şöyle bastık, bu kilitledi. Kilitliyiz şu anda. Bastığımız zaman hiçbir şekilde açmıyor. Nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Uzun basılı tutuyorsunuz. Bekliyoruz. Ekranda bir kere yanıp söndü. Kapatıp bir daha basılı tutuyoruz. Bir daha yanıp söndü. Kapattık. Bir daha basılı tutuyoruz. Uzun yanıp artık yanık kalmaya başladı. Şimdi üzerindeki kodları işliyoruz. Şöyle basılı tutuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. İlk rakamımız 4'tü. 4 kere yaktık. İkincimiz 3. Ve basılı tutuyorum. 1, 2, 3. Sonra bıraktım. Üçüncü rakamımız 5, 1, 2, 3, 4, 5. Diğer rakamımız 5. 5, 1, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, son rakamımız 3, 1, 2, 3. Olduktan sonra ışık yanmaya başlıyor. Bir kere basıyoruz. Artık tamamen açıldı. Burada şu ekran, yani şu ışık sönmeden istediğimiz kadar kapatıp açabiliyoruz. Şu an anahtarsız bir şekilde motorumuzu aktifleştirebildik kod sayesinde. Sonra kapatıp tekrardan şöyle kodumuza, kumandamıza basılı tuttuğumuz zaman artık kendisini kilitledi ve normal yine anahtarla çalıştırabiliyoruz. Ve yanında gelen böyle bir anahtarımız var. Birçok kişi bilmiyor bunun ne işe yaradığını. İşte anahtarımızı kaybettik ya da kodumuz yanımızda yok ya da hepsini koltuğun altında unuttuk. Anahtarımızda şurada bulunan bir kapağımız var. Kapağın içerisinde anahtarımızla koltuğumuzu direkt açabiliyoruz. Şöyle takıp bir kere çevirdiğimizde koltuğumuz direkt açılıyor.
X-Max'in 3 paketi var. Normal düz versiyonu, Tech Max paketi, bir de Tech Max Plus paketi var. Bunların arasında ne fark var? Tech Max'in de işte bu yumuşak sele, burada bu alkantara kaplamalar, işte ayaklık, ekran farkı var. Bir de bunun Plus'ı var. Buna ek olarak Plus'ında sadece elcik ısıtma ve koltuk ısıtma var. Koltuk ısıtmada arkada artçı için herhangi bir ısıtma yok. Sadece sürücü için koltuk ısıtması mevcut. Fiyat ise normal Tech Max paketinde 394 bin lira. Tech Max Plus paketinde, yani elcik ve koltuk ısıtmalı olan modelinde ise 420 bin lira gibi bir fiyat var.